Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisiniz. Her şeyiniz yolundadır. Ben bugün size ne yapıyorum? Ben bugün size taze fasulyeli bulgur pilavı yapıyorum. Şimdi ben size malzemeleri sayayım. Hemen yapmaya geçelim. dört yüz gram taze fasulye, istediğiniz kadar kırmızı reyhan, üç orta boy domates, az sulu domates olsa daha güzel olur. bir kapya biber, bir orta boy soğan, iki su bardağı bulgur, bir su bardağı yakın zeytinyağı, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı da tuz. Bütün malzemelerimiz bu kadar. Şimdi hemen yapmaya geçelim. Soğan doğrayalım. Biber keselim. Fasulyeler çok küçük küçük keselim. Şöyle. Kırmızı reyhan doğrayalım. Domates keselim. Şimdi ocağa geçelim ve pişirelim. Pilavlık tencere ocağa alalım. Ocağı açalım. Zeytinyağı ekleyelim ve kızmasına bekleyelim. Yağ kızdıktan sonra soğan ve biber koyalım. Soğan kavuralım. Fasulye koyalım ve beraber kavuralım. Şöyle bir on dakika kavurmamız gerekiyor fasulyenin. Biraz pişsin. Domatesin yarısını ekliyorum. Yarısını sonra ekleyeceğim. Şöyle karıştıralım. Kapağı kapatacağım şimdi. Ara sıra karıştıralım. Şöyle on, on dakika on beş dakika kavurmamız gerekiyor. Şöyle arkadaşlar, istediğim kıvam aldı. Şimdi yıkanmış bulgur koyalım. İyice karıştırıyoruz. Tuz, pul biber ve domates ekleyelim. Karıştıralım tekrar. Üzerinde dört bardak su koyalım. Şöyle arkadaşlar. Üzerinde kapağı koyalım ve suyu çekmeye bekleyelim. En kısık ocağa alalım. Bakalım arkadaşlar ne halde pilav. Şöyle bir karıştıralım. Daha suyu çekmemiş. Şöyle karıştırıyoruz. Tekrar kapağı kapatalım. Şöyle bakalım arkadaşlar. Havlu koyalım ve demlemeye bırakalım. İsterseniz biraz dibi de tutturabilirsiniz seviyorsanız. Yarım saat demlemesi yeter. Sonra da servis yapalım. Şöyle arkadaşlar hazır. Yoğurtla servis edelim. Şöyle. En son kırmızı reyhan koyalım. Afiyet olsun.